Herkese merhaba. Üç Kuruş dizisi bir karaktere daha veda etti. Çetin, Efe ve Kartal birlikte hareket etmeye başladı. Kartal babasıyla kendisine geçmişte yapılanların intikamını Korkmaz'dan aldı. Kartal'ın bu hareketine iadeyi ziyaret desek tam da yerinde olur. Bu olay Şahin'e yaradı. Şahin'in kapısına bırakılan Korkmaz'ın cesedi, elinde klarnet ve babama yazısı Kartal'a yakışan bir hareketti. Kapısına bırakılan hediye paketi gibi cesedi gören Şahin'in yüzündeki tebessüm gözümüzden kaçmadı. Her şey Şahin'in planladığı gibi oldu. Korkmaz'ı ayağının altından çekmek isteyen Şahin, Korkmaz'a bir tuzak kurdu. Her şeyi Kartal'dan bilen Korkmaz oltaya geldi. Kartal Şahin'in yaptığı hamlelerin farkında. Bence Kartal bu hamleleri kendi lehine çevirecek. Çetin, Efe ve Kartal bu sefer hedeflerine ulaşacaklar. Yeter ki bu üçü birlikte hareket etsin. Korkmaz'ın cesedini gören Oktay bunu Kartal'ın bıraktığını anladı. Oğlum diyerek tepki verdi. Korkmaz'ın ölümü Şahin ve Azade'nin işine yaradı. Bu durum Baybars'ın hoşuna gitmeyecektir. Baybars Kartal'ı çocuğuyla tehdit edebilir. Bu sefer Neriman bile Baybars'a engel olamayabilir. Korkmaz karakterinin diziye veda etmesi yeni bir karakterin gelmesi demektir. Bakalım bu karakter nasıl biri olacak? Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.